İzmir Barosu'nun sesinin pek çıkmadığı inancındayız Hüseyin Bey. Yani bu bizden evvelki yönetim döneminde. Ama şimdi e, göreceksiniz bakın, Cumhuriyetçi Avukatlar Grubu olarak biz bu görevi aldıktan sonra baronun sesi çok daha yüksek çıkacak. Bir kere şu anda İstanbul, Ankara ve İzmir Baro Başkanları e, Cumhuriyetçi, Atatürkçü, devrimci yapılarıyla hep ses getiren olacaklar. Ve Cumhuriyete, demokrasiye sonuna kadar bağlı, insan haklarına sonuna kadar bağlı ve bu savunmayı da ölümüne yapacak başkanlardan oluştu üçü de.
İnsan haklarına, insan haklarına. Barolar, Barolar Birliği Başkanımız da öyle.
Barolar Birliği Başkanımız da öyle. Yani ben buradan bütün bizi izleyen vatandaşlara müsterih olmalarını söylemek istiyorum.
Sayın Metin Feyzioğlu.
Tabii ki e, siyasi iktidar veyahut da başka bazı eller memleketi başka yönlere doğru çekmeye çalışıyorlar. Onu biz görüyoruz ama onların karşısında her şeyden evvel hukukçular var, avukatlar var, barolar var. Bu barolar üzerine düşeni bundan sonra daha da fazla yapacaklar. Buna inanıyorum. Hele İzmir Barosu bu yeni seçilen grubuyla, Cumhuriyetçi Avukatlar grubuyla Türkiye'de en çok ses getiren, Atatürk'ü, devrimleri ve ulusalcılığı savunan yapısıyla vatandaşa güven veren bir baro olmaya devam edecek. Ben bundan hiçbir endişe duymuyorum.
Başkanım zaten üç tane üç tane baro başkanı bir araya geldiğinde ciddi bir güç demektir.
Evet. İnşallah. Tabii ki öyle olacak.
Yani Barolar Birliği Başkanı'yla birlikte hakikaten ciddi bir güç demektir.
Evet. Evet.
Hakikaten topluma moral verirsiniz.
Kesinlikle öyle.
Topluma güven gelir.
Kesinlikle öyle.
Çünkü avukatlarımız e, eğer susarsa, üniversite hocalarımız susarsa ki şu anda üniversite hocaları da konuşmuyor. E, sivil toplum kuruluşları bu kadar e, sessizse ve ürkekse, basın da işte bugünkü gibi e, yandaş basın, candaş basın işte diye <laughs> üçe dörde ayrılmışsa, o zaman gerçekten bu e, vatandaş kime sığınacak? Bu vatandaş yani kimin peşinden gidecek?
Evet.
Vatandaş derdini kime anlatacak? Hakikaten bunlar çok önemli.
Kesinlikle.
Muhalefet de zayıf.
Evet.
Yani şu anda gerçekten Türkiye'de bir muhalefet eksikliği var. Bunu kabul etmek lazım. Yani iktidar her rejimde var.
Evet.
İktidar İran'da da var, Irak'ta da var, Suriye'de, ama muhalefet demokrasilerde olması gereken bir siyasi bir güç gerçekten.
Evet.
Ama şu anda Türkiye'de öyle ya da böyle iktidar var. Ama baktığımızda bütün bunları konuşabilecek, bütün bunları kamuoyuyla paylaşıp sonuna kadar direnebilecek bir muhalefet eksikliği var.
Evet.
İnşallah bu iki bin on beşte de böyle bir e, oluşum olur, muhalefet güçlenir.
Tabii. Temennimiz o.
Hatta şu andaki muhalefet partilerimiz C H P'de, M H P'de birazcık gerçekten bu konuda toplumun sorunlarını gündeme getirmek için, toplumun sorunlarıyla meşgul olmak için bir proje geliştirirler. Ve Türkiye gerçekten daha kötüye gitmez inşallah diye düşünüyorum ben, evet.
İnşallah.
Yani konuşmalıyız, tartışmalıyız.
Evet. Muhakkak. Vallahi Hüseyin Bey, ben tekrar söyleyeyim. Sonuna geliyor galiba programın.
Evet.
Ee, adli yıl törenlerini iptal etmekle, avukatların dosyalardan evrak almasını engellemekle, duruşma salonlarına baroları sokmamakla falan, bunlarla hiçbir yere varılamaz.
İtibarsızlaştırmakla.
Avukat savunmanın gücüdür. Halkın yanında olan ve daima onunla beraber hareket eden bir meslek örgütüdür. Biz avukatlar var olduğumuz müddetçe toplum hiçbir şeyden endişe duymasın. Biz onları sonuna kadar savunacağız.
Biz her zaman sizin yanınızdayız.
Sağ olun efendim. Eksik olmayın.
Evet sevgili izleyiciler, e, bu akşamki e, Mercek programı da sona erdi. Gerçekten son derece önemli ve ciddi konuları değerlendirmeye çalıştık. Bu konuda sizleri bilgilendirmeye çalıştık. E, çünkü konuştuğumuz her konu bizi, çocuklarımızı, geleceğimizi e, yakından ilgilendiren konulardı. E, ben e, programı kapatırken iyi akşamlar diliyorum. Ve önümüzdeki on beş gün sonraki Mercek programında başka konu ve başka konukla tekrar birlikte olmak dileğiyle iyi akşamlar diliyorum tekrar.